Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı ünlü şarkıcımız Mustafa Sandal'ın muhteşem nikah töreninden en güzel fotoğrafları, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem güzelliklerle dolu, aşk dolu en güzel kareleri sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Mustafa Sandal'ın düğününden yeni görüntüler, yeni fotoğraflar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.